NMP ile ilgili geri dönüşleriniz nasıl? Memnun mu müşterileriniz?
NMP ile gerçekten tanıştığımıza çok memnunuz. Sampak Kozmetik'e bu konuda gerçekten çok teşekkürlerimi iletiyorum. Devamlı sektörde bize yenilikler, fırsatlar sunduğu için gerçekten teşekkürlerimi iletiyorum. Müşterilerimiz çok memnun. %100 müşteri memnuniyeti ve %100 hijyen olması bizim için çok önemli. O yüzden çok memnunuz. İlki kullanıyorum. Yaklaşık bir senedir salonumda kullanıyorum. Ve tek manikür pedikür olarak NMP'yi tercih ediyorum. Salonumuzda da NMP uyguluyoruz bir tek.
Peki NMP'nin muadilleri çıktı biliyorsunuz muhtemelen. Neden NMP? En önemli.
Duyduk. Hatta geldiler bize gösterdiler. Fakat NMP gerçekten kalitesiyle, sunumuyla, Sağlık Bakanlığı onaylı bir ürün en önemlisi. Artı kullanılırken manikürün ve pedikürün uzun ömürlü olması ve daha kaliteli olması bizi çok mutlu ediyor. O yüzden kesinlikle NMP'yi tercih ediyorum. Başka bir markaya denemedim de denemek de istemiyorum.
Peki manikürist arkadaşlar için kampanyalarımız var biliyorsunuz. Bunlar olumlu etkiler sonucu doğuruyor mu?
Kesinlikle yani manikür anlamında bir heyecan, bir yenilik gerekiyordu ve bunu da NMP yaptı. Dediğiniz gibi arkasından muadil ürünler çıktı fakat NMP gibi değil hiçbiri.
Tek cümleyle NMP'yi ifade etmenizi istesem ne olurdu o cümleniz?
İlk NMP ile tanıştık. Müşterimiz de çok memnun, o yüzden yani servis arabasından, sunumundan, yapılan hijyenden, kaliteden süper yani tek kelimeyle süper. Başka hiçbir şey söyleyemiyorum.